Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir güzel bir konudan, gerçek bir manipülasyondan bahsedeceğim. Biliyorum aslında birazcık insanlar şey olarak düşünüyor manipülasyonu, yani böyle yapayım ama bir yandan da belli olmasın. Manipülasyonu öğreneyim ama yo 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 insanları şey yapmak için öğrenmiyorum derken aslında insanları etkilemek için öğreniyor. Ve biz bunu açık açık konuşacağız. Gerçek manipülasyon, hassasiyet, vulnerability diye geçer İngilizce'de. Robert Greene'nin İktidar kitabı vardır ve Baştan Çıkarma Sanatı. Robert Greene'nin bu kitaplarının kapaklarını hemen şuralara koydum. Bu kitaplar gerçekten de manipülasyon açısından, insanları etkileme açısından çok önemli kitaplardır. Ve bu kitaplarda ve Robert Greene'nin röportajlarında söylediği vulnerability yani hassasiyeti konu alacağız bu videoda. Bunun anlamı nedir? İnsanları nasıl manipüle edersiniz? Kolay bir şekilde hassasiyeti kullanarak nasıl manipüle edersiniz? Ona gireceğim bu videoda. Gerçek manipülasyon dediğim gibi öyle fake bir şey değil. Uyguladığım bir şey. O yüzden siz de uygularsanız öğreneceksiniz ki aslında cidden kolay. Evet, şimdi biliyorum farklı bir açıdan çekiyorum videoyu. Yani normal olan açıma göre, normal yerime göre farklı bir yer. O yüzden birazcık garip oldu. Ama şu duvara bir tane şu logodan koymak istiyorum. Şu duvara. Gerçek manipülasyon, hassasiyet. Bazı insanlar size hassas davranarak manipüle etmeye çalışır. Bu insanların asıl uyguladığı şey sizin ona duygusal olarak açılmanızı sağlayarak, yani duygusal yatırım yapmanızı sağlayarak psikolojik ve duygusal yatırım yapmanızdır. Böylece ona açılırsın ve sizi kontrol etmesi kolaylaşır. Bunu yutmamak için duygusal gücünüzü geliştirin ve hemen duygusallaşmayın. Bunu yapmak için ise aniden karşının duygularıyla oynayıp onu içten içini açmasını sağlayın. Bir kişiyi, bir kızı kendine bağlamak isteyen kişiler de bu manipülasyonlara başvurabilir. Şimdi ne dedik? Yutmamak için ne yapabilirsiniz? Bu öncelikle hassasiyet şudur arkadaşlar. Hassasiyet nedir biliyor musunuz? Ben sizinle konuşuyorum şu anda mesela. Sonra siz bir anda böyle derin bir konu açıyorsunuz. Böyle derinden kastım bana dokunan bir konu açıyorsunuz. Ya şu gün şurada ne hissettin? Ya şu şu durumda ne yaşadın? Travmalarımdan birini açıyorsunuz. Hassas olduğum konulardan birini açıyorsunuz ve ben o an zaten bir boşluğa düşüyorum. Çünkü duygusal olarak size yatırım yapmamı sağlayacak bir şey bu. Eğer size bir özelimi açarsam size daha çok yatırım yapmış olacağım duygusal olarak. Ve hassasiyet budur. Siz bana açtığınızda o meseleyi ben de size anlattığımda ya böyle böyle yaşamıştım. Cidden çok kötü hissetmiştim. O zamanlar çok ağlardım bu konuda. Ne yapayım ya? Senin nasıldı bu konu? Dediğimde derin bir konuşma, derin bir psikolojik bir konuşma olduğunda, derin psikolojik etkin bir konuşma olduğunda, iletişim olduğunda size aslında duygusal olarak kendimi açmış oluyorum ve duygusal olarak kendimi açtığımda da hassasiyet göstermiş oluyorum. Hassasiyet siz gösterdiniz. Ben de size hassasiyeti verdim. Duygusal olarak size yatırım yap ve bundan sonra manipüle etmeniz beni çok daha kolaylaşıyor. Çünkü artık daha bir samimi, daha bir manipüle edilmiş hale geliyorum. Hassasiyet budur aslında. Baştan çıkarma sanatında da yani seducing insanları, kızları, erkekleri, kızlar erkekleri, erkekler kızları baştan çıkarmak için uygulayan insanlar cidden var. Ve size yalan söylemeyeceğim. Çok da basit bir taktik. Yapmanız gereken tek şey onlara Derin sorular sormak ve derin sorular içinde onları sırlarını, gizemlerini ve en çok da duygusal olarak çoğu kişiye anlatmadığı, sadece bunun sorulmasını ve hani karşıdaki kişiye de güveniyle anlatabileceği sorular sormak. Bunları sorduğunuzda işte en son ne zaman sevildin, işte şunlara ne oldu, şu ne oldu, babanla aran nasıldı, evde hiç kavga eder miydin falan gibi sorularla girdiğinizde bu özel bir konu ve cidden duygusal yatırım yapmış oluyor size bu hassasiyetle anlattığında. Hassasiyeti açtınız, o size anlat. Siz bundan sonra hassasiyete devam ederseniz aynı sorularla veyahut da buna benzer sorularla devam ederseniz göreceksiniz ki o insan size gerçekten bağlanacak. Bağlanacaktan kastım o sizi daha çok düşünecek. Çünkü normal sorulardan farklı bu. En sevdiğin renk ne? Hobin ne? İşte bilmem burcun ne falan gibi sorulardan çok farklı bir soru. Cidden çok farklı bir soru. Ve işe de yarıyor. Nasıl yarıyor? Hassasiyeti açtığınızda, hassas olduğunuzda karşı kişiye karşı ya kusura bakma ama bir şey soracağım sana. Ya en son ne zaman ağladın ve neden ağladın falan gibi sorularla girdiğinizde bunlar aslında insandaki hassasiyeti artırır ve bu gerçek bir manipülasyondur. Siz bunu isterseniz manipülasyon olarak kullanmayın ama manipülasyon olarak da kullanabilirsiniz. Onu söylüyorum size. Şimdi bir de onun o yazının sonunda şöyle bir şey yazmışım. Bunu bir kızı kendine bağlamak isteyen insanlar da kullanabilir yazmışım. Bunu aslında kullanmanızı önerir miyim? Bilemem. İsterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın. Ben kullanıyorum. Hassasiyeti bir kıza karşı açtığınızda da yani onun derin konularına, özel konularına bir zamandan sonra girdiğinizde o da size normalden daha çok bağlanacak ve size içini açtığı için duygusal olarak size daha çok yatırım yapmış olacaktır. Duygusal olarak size yatırım yapan insanlar da sizi daha çok düşünecektir ve daha çok düşündükçe de daha çok duygusal yatırım yapacaktır. Böyle bir döngüdür bu ve bu döngüye kapılan kızlar sizi takıntı haline getirecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Laxus out, peace out.